Evet ya. Aslında İzmir Antalya havası var. Hava çok güzel ama burada değişik gürültüler, sesler var yani gün ortası olduğu için. Arkadaşlar şimdi Almanca videosuyla başlayalım bence. Bir sürü video birikti bu arada, onları yayınlamam lazım. Evet, Almanca gramer kitabı. Bu kitap o kadar iyi ki Melisa May'i bu sefer bıraktım. Yani ben trendeyken de buna çalıştım ilk kez ve şeydi yani. Gerçekten article olayını bile mükemmel anlatıyor yani. Hani Almanca'da article konusu biraz abartılıyor ya. İşte bu kitabı okuduğunuzda insanlar neden abarttığını anlayacaksınız. Çünkü article'ları bile çok iyi açıklıyor. Şey cümlesini kullanıyor ama hani article'ları tahmin etmenin doğrudan bir çok kestirme bir yolu yok gibi negatif bir cümle kullanıyor ama onun ardından da tüm article tahmin etme yöntemlerini, var olan mevcut olan tüm yöntemleri işte yani kelimenin şekline göre suffix, suffix, prefix, article ne olmalı? İşte article dişi mi olmalı, erkek mi olmalı diye bayağı açıklıyor yani bu. Sanırım 10 sayfadan fazla açıklaması var arkadaşlar. Articles bak 29. sayfa hala articles. Bak gördünüz mü? Tamam, ondan sonra burada article çeşitlerinden bahsettiği bölüm başka bir bölüm müydü ya? Aynı bölüm olması lazım. Ha, ikinci bölüm olabilir bakın. Articles. Articles. Adjectives'e geçmeden önce olması lazım ya. Composite article'lardan bahsediyor arkadaşlar. Burada article'ların declension'dan bahsediyor. Wow. Çok daha önceden başlamış galiba bu. Neredeyse 40 sayfa bahsediyor ama çok iyi anlatıyor bence ya. Ha, compound nouns. Bak şimdi burada compound isimlerden bahsediyor. Daha 8. sayfadaymışız. Ondan sonra 29. sayfada bu isim değişikliği ya. Bu article İlginç.
Declension, çekimlerden bahsediyor ama article sadece başlıkta kalmış. Adjectives. Yine de bir 50 sayfa boyunca başlık öyle devam ediyor. İlginç. Ön tarafına bakalım arkadaşlar. 50 sayfa konuşacak ne varmış ya burada? Burada çok net belli oluyor bakın. 28. Evet, önce ismin ne olduğunu söylüyor. Sonra da evet, gender. Ha, gender diye ayrı bir konu var arkadaşlar. Article'ın kullanımından bahsediyor galiba ya. Şimdi anladım. Burada cinsiyetten çok article'ın kullanımı. Ama okumaya değer bence. İngilizce'de de önemli sonuçta. Harbiden 50 sayfa boyunca <laughs> isim, gender ve article'dan bahsediyor. Bu çok ilginç yani. Adjective, adverb derken sayfa 89-90 oluyor. Pronouns'la beraber. O fiiller 122. sayfada başlıyor arkadaşlar. Vay, biz millete takla mı attırıyoruz ya? 22. sayfa. Ben fiillerle başlatıyorum genelde de. Neyse, bu ilginç ama gerçekle yüzleşmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bu kitabı okuyacağız. Başka çaresi yok yani. Evet. Almanca'da sağlam yöntemler. Evet, test edilmiş yöntemler. Bu arada çok video birikti ya. Ne yapacağız arkadaşlar bilmiyorum. Bu video güzel ve orijinal oldu. Biraz gerçeklerle yüzleştik. İyi günler, bay.